Bağlama büyüleri arasında en güçlüsü olarak kabul edilen kara sevda büyüsü aynı zamanda kara aşk büyüsü olarak da geçer. Yapılması kadar bozulması da çok zor olan bir büyüdür. Bu büyü kişileri kendilerine kara sevda ile bağlanmasını istedikleri insanlara yapılabileceği gibi başka insanları birbirine bağlamak için de uygulanabilir. Kara sevda büyülerinin uygulanması diğer bağlama büyülerine benzer. Bağlanmak istenen kişinin şahsi eşyası, fotoğrafı, saçı, tırnağı veya vücudundan bir parçası kullanılarak medyum tarafından işlem yapılır. Fakat medyumlar kara sevda büyüsü yaparken bazı dualar ile büyünün gücünü artırırlar ve ortaya çok etkili bir aşk büyüsü çıkar. Kara aşk büyüsü hakkında detaylı bilgi almak veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarası üzerinden ulaşabilir, sorunlarınıza kısa bir zaman dilimi içerisinde çareler bulabilirsiniz.